YouTube hali cümleten selamünaleyküm. Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Silent Hill ikinin yepyeni bölümünden herkese selamlar. Adım adım final bölümlerine yaklaşıyoruz. Artık zaten oyun bayağı bir uzadı. Bir önceki bölümde koridorlar arasında hayatta kalmaya çalışıyorduk. O elinde balta mı desem uzun bıçağı kılıcı olan adam yok oldu. Yani öldürmedik ama yok oldu. Kılıcını aldık. Ne bok yiyeceğiz bilmiyorum. Bakalım bölümde bizi ne bekliyor. Şuradan devam edelim. Ne diyor burada? Sol küre, sol küre kullanmak için A, sağ küreyi D, ileri gitmek için. Adamın eline yemin ediyorum sadece eline kürek alıp kayıp kayıkta gitmek yakışıyor yani. Başka da bir şey yakışmıyor bu arada. Oğlum sesime ne oldu benim? <laughs> Lan oğlum bunu önüne doğru da yapabilirdim. Yani niye böyle ters durdu ki? Şey yapıyormuşuz değil mi? Boşa kürek çekiyormuşuz gibi geliyor hesap. Allah çarpsın nereye gittiğimden haberim yok benim. Gitsin bakalım nereye kadar gidecek. Lan bir sabit dur. Ayarı da yok bunun anasını satayım. Nereye geldik? Nasıl bir kasabadır arkadaş? Sen o sisli dumanın arasından burayı nasıl gördün? Ben çok merak ediyorum ya. Oğlum biz orada iki tane şifre bulduk lan. on dokuzla üç bulduk. Neyin şifresi? Ha, şu haritayı ver bakayım. Oo. Neresi burası? Göl manzarası, tekne kiralama. Toluca Gölü'nde unutulmaz anlar geçirin. Bu sular size huzur getirecek. Günlük on beş dolar. Pek getirmedi gibi ama. Yani buraları bir araştıracağım hızlıca. Biri orada son kitabını okudu ama haberi yok. Aa, gül suyuna geri geldik galiba. Göl manzarası, oteli, bahçesi. Ay anasını satayım. Göl otelde yazsaydın ya. Bu oyunlarda hep böyle bende artık şey kaldı. Bak tak bak kaldı yani. Etrafta loot aramaktan burası üç yıldır hiç değişmemiş. Oğlum belediye sağlam çalışıyor yani. Elmayı almazsın herhalde. Ne diyor? Toplu elmayı ne yapacaksın anasını satayım? Doğudan yalnız, doğudan yalnız biri. Suyun güvenliğini dışında şimdi kayıp ve kayıp ve nefessiz. Ha. İroni yapmışlar. Otelde otel yani. Ha. Şş. Bahçenin bu bölümü bakım nedeniyle kapalıdır. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Paramı geri istiyorum. Paramı vereceğim kardeşim. Çürük elmayla açamıyor muyuz kapıyı böyle sürte sürte? Soğuk yaklaştıkça zamanında dönmek için eski yuvalarını terk ederler. Bak bu umurumdaydı ama. Bana mermi ver. Oo çok güzel lan buraya. Bizim Gülhane Parkı'nda vardı, İstanbul'da Gülhane Parkı'nda böyle bir geçiş. E, yeni evli çiftler oradan geçiyorlar falan. Oranın anasını ağlattılar tabii ki, o ayrı bir konu. Lan memlekette yeşillik kalmadı. Şöyle mantıklıca oturup düşündüğün zaman. Oo, buranın da haritasını alalım. Güzel. Otele bak lan ne kadar temiz. Alo. Ses aldım. Kimse yok mu lan burada? Close diyor buraya. Selamün aleyküm. Adam.
Did I scare you?
Yeah.
Şerefsiz ya, burada duruyor.
I guess I deserved it, huh?
The fart face that I am?
Maybe. Then again, maybe you're not so bad. Just annoying.
Uh-huh. So, you got any other things planned? I think I saw a dark room back there you could lock me up in.
No. I think you've had enough. For now.
Well,
Bak bu kız bize oyunun başından beri eziyet çektiren bir kız. Tamam mı? Boyuna kaçıp duruyor. Daha yeni durduğu yerinde. Daha yeni böyle muhabbet sohbet etmeye başladı. Full kaçtı ve ölen o şişman, yani şişmanı biz öldürdük. O kendi salaklığı. O kız vardı. Maria var ya. Bu kızın yüzünden öldü. Bunu kovalamasak ölmeyecekti belki.
that's for sure.
Besides, I need your help finding Mary. She's here, isn't she? Come on, tell me.
I wish I knew.
But she said it in her letter.
Wait. So there really is a letter?
Oh. Yeah. Want to read it? Just don't tell Rachel, okay?
Rachel'a söyleme, tamam mı? Rachel kim oğlum?
Who's Rachel?
She's our nurse.
Uzun
I, uh, took it from her locker.
hemşiremiz. Hemşire mi?
My dearest Laura, I'm leaving this letter with Rachel to give to you after I'm gone.
Ben gittikten sonra sana vermesi için bu mektubu Rachel'a bırakıyorum.
I'm far away now.
Çok uzak. <clears throat> Çok uzaklardayım.
Quiet, beautiful place.
Sessiz ve güzel.
Please forgive me for not saying goodbye before I left. Be well, Laura. And Laura, about James. I know you hate him because you think he isn't nice to me, but please, give him a chance. It's true, he can be a little surly sometimes, and he doesn't laugh much. But underneath, he's a really sweet person.
Aa.
I love you, Laura. I love you like my very own daughter. I wish things were different. I wish we could be happy together, like we talked about. Even so, I know you will have a good life. You're a strong, beautiful girl. Happy eighth birthday, Laura. Your friend, Mary.
Bunun karısı, tamam mı? Büyük ihtimal bir hastanede doktor ya da görevli ya da yetimhane, burası öyle anladım.
Laura.
Ve bu pezevenk var ya, bizim karakter James. Aralarında evlilikleri iyi gitmiyor. Ve ölümü de büyük ihtimal bu adama bağlanacak. Ben öyle düşünüyorum.
Mary died three years ago.
Ha, bunun ölümünden de haberi yok.
Could she really be here? Is this the Quiet, beautiful place she was talking about?
Me and Mary talked a lot about Silent Hill. She even showed me all her pictures. She really wanted to come back. She also talked a lot about you, you know? She even...
What? What is it?
Well, kinda was his other letter.
Bir mektup daha vardı. Sanırım o benim içindi. Zarfın üzerinde.
I think one was for you. The envelope had your name on it.
He.
Did you read it?
I wanted to. This one time, I almost did.
Hak etmediğini düşündüm.
Figured you didn't deserve to have it, but then I thought Mary wouldn't want me to keep it from you, so I just sort of kept it for you. Here.
Lan yarım saattir kendi mektubunu mu okutuyorsun bize? Mektubu kaybetmiş. Lan bütün savaşımız zaten bizim o mektup üzerine kurulmuş. Kure. Böyle parça parça mı çalacaksın? Otursana. Bu piyano bozuk amına koyayım ya. Vallahi billahi. Yine burayı çizmiş. Yine burayı çizmiş o boktan mer resimlerini ya. Hani yok mu senin doğru düzgün böyle bir el... Otele bak bu ne oğlum. Kız nereye gittin, buraya gel. Feneri açmaya gerek yok. Neyse şuraya bir gidelim de şuradan. Bay James Sunderland. Thunder ne demek olduğunu bilmiyorum ama soyadında bir ada yazıyor, bilmiyorum artık. Son konaklamanız sırasında odanızda bıraktığınız video kasetiyle ilgili olarak söz konusu ögeyi bulduğumuzu ve birinci katta çalışan bölümüne taşıdığımızı bildirmekten memnuniyet duyuyorum. Acaba ne kaseti? Kimin ifşası? Kaset en kısa zamanda size iade edilmek üzere otel kasası kasasından saklanmaktadır. Yerimiz belli oldu. Oha, anahtarları kes. Oda üç yüz on iki anahtarı ve süs anahtarı. Şöyle bir etrafı bir arayalım. İlk önce aşağı merak ediyorum. Aşağı bakacağım ilk önce. Bir yeri arıyorsan ilk önce aşağıdan başlayacaksın ki bir daha şey bırakmayasın. Ne diyor burada? Personel için not. Konferans odasındaki şömineyi temizlediğinizden emin olun. Burası tamam, kapalı. Acil çıkış eli. Acil çıkış. Konferans odası burası galiba görünüyor. Burada varmış. Oğlum bizim boyumuz mu kısaldı lan? Bu nedir anasını satayım? Burası tuvalette, demin buraya girdim zaten. Tamam, buranın girecek başka bir yeri kalmamış sanki ama dur şuraya da bakalım bir. Oo, iki yüz iki numaralı oda. Bunun anahtarı. Hangi salak koydu acaba bunu buraya? Kim unuttu burada? Koskoca otelde böyle bir pislik var. Bir Allah'ın kulu demiyor ki aga bu ne? Şuraya bir duva, bir sıvı ustası bu çağırın. Burası ne? Ha. Daha önce bulunduğunuz bulunduğunuz o tuhaf kitabı hatırlıyor musunuz? Yok pardon. Daha önce bulduğunuz o tuhaf kitabı hatırlıyor musunuz? Birkaç saat önce çok tuhaf e, görünümlü bir adam geldi ve kitabın kendisine ait olduğunu iddia etti. Dürüst olmak gerekirse tartışmak istemedim. Bir an önce onunla işimi bitirmek istedim. Bu yüzden ona verdim. Bu yüzden ona verdim. Bunun burada olduğunu nereden bildiğinden bile emin değilim. Burada misafir olduğunu hiç sanmıyorum. Niye verdin ki? Adam korkmuş anasını vermiş kitabı göndermiş. Oğlum nereye geldim ben? Lan ben demin burada değil miydim? Nereye geldim ben buraya kadar? Ha, bu bunu açıyor. Buraya ne? Plak mı bulacağız? Elma koyalım. Tamam anladım. Buraya plak koyacağız yani. Plak gibi bir şey daha doğrusu koyacağız. Ya tertemiz otelde sizin yaratıkların işi var burada.
Buraya girilmiş. Burada bir şey var mı? Yok. Oğlum madem içinde bir şey olmayan bir şeyi niye açtırıyorsun bana? Aha, fotoğraf buldum. Sonrasında. Aftermath. Oh güzel. Pompalı mermimiz oldukça var. İçinde patlasın. Totiş. Anam. Hayvan herif. Öyle gelinir mi lan? Aa, bir de numara yapıyor. Lavuğa bak. Sean Michel. İnşallah doğru okumuşum. Sean Michel'in sevgi dolu anısına ailesi olarak vefatını belirtmekten üzüntü duyuyoruz. Cenaze töreni Güney Vadisi'nde Aziz Stella Kilisesi'nde Teşvikiye Camii'nden kalkacaktır. Saat on birde yapılacaktır. Törenin ardından Sean ailesinin evinde küçük bir davet düzenlenecektir. Mevlüt var beyler. Beyler bayanlar, Mevlüt'e gidiyoruz, hadi bakayım. Aa, burada bir delik var lan. Dur neyse, bu odaya gireyim, odadan sonra bakacağım. Bunları veriyorsan demek ki biz boku yedik. Ama dur bir dakika. Şimdi bir daha buraya git gel yapmak istemiyorum. Bu bulunduğum odada bir şey var mı? Yok, kalmamış. Burada var mı bir şey? Yok. Otele bak lan. Böyle bir otel yaptırsam kaç paraya mal olur acaba? En az bir yetmiş milyon gider diye düşünüyorum. Gerizekalı aklımı çıkardı. Gardırop gibi durmuş orada ya. Oo! Altıma ediyordum yemin ederim az daha. En alttaki odaya, şey en arkadaki odaya gitmemişiz. Oraya bir gidelim. Hedera Helix'te bir çeşit haşere var gibi görünüyor. Bitkileri diğerlerinden aşı ayırın yoksa hepsi ölecek. Aa, onu değil, değil. Burası açılıyor mu? Yok, açılmıyor. O zaman yukarı çıkacağız. Burada bir şey var mı? Yok. Otelde çok işimiz var ya. Otel o kadar güzel duruyor ki camı mamı herhangi bir yere kırmak da istemiyorum. O, o da yüz iki. yüz iki nerede? Bir yerlerden bir tanesinin sanki bir tanesinden yere uzanan bir yol vardı. Şurada mıydı hatırlamıyorum ki. Dur ileride. İleride hatırladım. Ya çok yavaş koşuyor bu geri zekalı ya. Vallahi billahi. Ha üç yüz on ikiymiş. Pardon. Üçüncü kata çıkacağız. üç yüz on ikiymiş. Ne oldu lan? Şşt, alo. Kendinize gelin lan. Oğlum buraya da bir şey koymamız lazım. Ha. Kitap mı bulmamız lazım? Açık. Hmm, yeni bir anlayış. Yükselen kişi Alice Brooks. Burası kütüphane galiba. Stalwart the End. Yani sonuna kadar sadık. Pride Before the Fall. Düşmeden, düşmeden önceki gurur. Leonard E. Neops. Nops mu? Nops diye mi okunuyor acaba? Aa, oğlum bu şifre mi lan yoksa? Bismillah.
Eyvahlar olsun. Onun avradını lan, şuradaki şeyi var ya, yaratık sandım. Oh, biraz da olsa rahatladım. iki yüz on yedi. Çevir, bir bok yok. Çevir, hiçbir şey yok. Çatlak ampul dönüşüyor. Envanter. Hocam bunu koysak bir şey yok burada da. Buraya geri geleceğiz sanırım bu odaya. Bir daha derken şunu kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Buradan bir şifremiz var. Onunla açmamız lazım. Bir bakalım ilerleyen şeylere. Nasıl? Of. Lan nasıl korktum ya. Aa, ben sizi çözdüm. Sen şu anahtarı ver bakayım bana. Otel odası iki yüz ikinin anahtarı. Tamam. Şimdi ya hanginiz yaratık hanginiz değil ben sizi çok iyi biliyorum. Bütün elmayı da al. Bizim adamın karnı acıkmış. Oğlum bu nasıl gülüyor bunun? Bu odada ne gizli? He, şuraya geçeceğiz. <laughs> Merhabalar. Yat. Benim temizlik görevlim olduğunu düşünmüyordum. Aa, burası revirmiş lan. Tıbbi hasta kayıtları. Tıbbi hasta kayıtları. Ver bakayım şu pompalı mermisini. Çok güzel. Ne diyor lan bu? Elevator. Ha, bu asansör. Asansör değil mi burası? Tamam, o da güzel. Oo, çok büyük patlama oldu. O dört bacaklı nerede lan? Oh. Allah'ım. Oğlum bana vurmuş gibi hissettim, yemin ediyorum. Sana kalkmanın için ben müsaade istediğini hatırlamıyorum. Ya da öyle bir müsaade verdiğimi de hatırlamıyorum. Konuşamadım bak senin yüzünden. O ne lan? Kaybol lan buradan. Ne lan bu? Temiz mi burası? Temizlendi, güzel. İki mermi vermişiz. Sadece iki mermi. Arkadaşlar sigara içmek yasakmış burada. Ev ahşaptan. Yansan yanar yani. Lan nereden geldi o ses? Yat yere, vururum seni şimdi ha. Gerçi vurdum zaten de. Anahtar istiyor anasını satayım ya.
Burası ne? Ha, bunlar tadilatta olanlar. iki yüz on altı. Bizde hangi anahtarlar var? iki yüz iki, iki üç yüz on iki. Oğlum biri düştü buraya lan. İyi misin lan? Ha, kitaba atmış şerefsiz. Kitap aşağı düştü, güzel. Bunu ben bir alayım. Aa, kuş mu var lan burada? Oğlum kuş sesi var. Kuş yok içinde. Bu nasıl bir saçmalık? Enteresan. Burada bir şey var mı alacağım? Yok, bitmiş, tamam. Peki biz oradan aşağı atlayabiliyor muyuz? Atlayamayız. Bize böyle bir bildiri gelmedi. Şu katı bir net bir arayayım ben tekrardan da. Burada bir yaratık var. Bir ihtimalle dedim. Geri zekalı. Kaç numara burası? iki yüz on dört. Bize iki yüz iki lazım. iki yüz dokuz, iki yüz bir. Dur, iki yüz on iki. iki yüz iki nerede? Oha, evin öbür tarafında. iki yüz bir. iki yüz iki. Bir iki yüz ikiye gitmemiz lazım. Bayağı bir yol gideceğiz. Şurayı şu yaratıklardan bir temizleyelim. Ondan sonra gidelim, şey yaparız. Oteli satın e, oteli alırız. Otele daha doğrusu çökeriz. Bak buralara gelmemişim, gördünüz mü? Senin ecdadını. Şerefsiz nasıl kaçtı? Bir bakar mısın? Heh, teşekkürler. Ha, patlamadan vurabiliyormuşuz onları da. Bak oyunun neredeyse belki sonuna geldik, daha yeni fark ettim, gördünüz mü? Her kapıyı var ya kurcu, kurcalayarak açıyorum ya. Açın lan kapıyı, aç. İçeride olduğunu biliyorum. Ne oluyor? Hoş geldin. Beş gittin. Lan ölmedim mi hala? Parçalayayım mı senin bedenini? Neredeyim şimdi? iki yüz yedideyim. Ne diyor Silent Hill çiçek teslimatları, mükemmel durumlar için mükemmel çiçekler, en çok satanlarımız zambaklar, krizantemler, ortancalar, gardenal, gardeniyalar, gladin, bu ne oğlum? Karanfiller, nergisler, sümbüller, menekşeler, güller, orkideler ve daha fazlası. Düğün buketlerinizde yüzde yirmi indirim var. Hadi iyisiniz chat. Benim adımı verene yüzde seksen indirim veriyorlar. Bak elimde silah var. <laughs> Seni o ben masaya yapıştırayım ben. Hayvan herif, mouse'u kırdım senin yüzünden. Oh! Sana bir fake atarım, aklın gider çocuk. Burası da kapalı, güzel. Kapalı olması benim işime gelir. Açık olursa sıkıntı. Oha, aynaya bak. Ne olmuş lan aynaya? Ya, ayna ayna duvarda kim? Ayna ayna duvarda kim hapishanede? Ben niye böyle malca okuyorum ya? Ayna ayna duvarda. Kim hepsinden tatlı, parlak deri içindeki çürüyen eti görün. Senin vereceğin şey. Ayna ayna duvarda. Kim hepsinden tatlı, parlak deriyi soyun, içindeki çürüyen eti görün. Ha, yine burada ayna parçası toplayacağız. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Kaç parça var buraya toplanmamı? Yok, onu al sen, öyle olmaz gerizekalı. Ha. Hmm. Allah Allah. Ha, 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 ha. Aa, buldum. Lan orası da bu değilse ben de bir şey bilmiyorum ha. Aynaları nasıl görmedim ben orada, onu anlamadım. Ne oldu şimdi? Hayda. Olayı kes. Pamuk Prenses heykelciliği. Ne yapayım amına? Oğlum yatak yoktu lan burada. Yok, burası böyle miydi? Yatak var mıydı onu hatırlamıyorum ki. Bak bak bak. Şerefsize bak. Size ben daha güzel vurmadım. Kaç tane vurdum? Adam bütün ampulleri patlattılar şerefsizler. Hmm, iki yüz sekiz, iki yüz üç. Ne var bizde? yüz yedinin anahtarı var. üç yüz on ikinin. üç yüz on ikiye giremiyoruz. yüz yediye gireceğiz. Peki bu bizden bahçe makasının ne işi var? Dur ben şurada oyunu bir kaydedeyim de. Şimdi biz burada bir şifremiz var. Onu unutmadan. Bir tane de ampul bulacağız. Kapıyı açtık. Güzel. Buranın nerenin resmi bu? Oo, gladyatörler. De neydi lan o şeylerin, boğaları, tepi yatanların ismi? Hmm, buradan giriş yok. Aa siktir, burası da kapalı. <clears throat> Oğlum yer nerede? Ha.
Şimdi bir yüz yediye gidelim. Bakalım yüz yedi bizi ne bekliyor? Çünkü yüz yedi aşağıda kilitliydi. Manzarayı mı izliyoruz anasını satayım? Heykellerden biri galiba. Ha. Heykelin birini koyduk. Tamam. Şimdi bize yüz yedi lazım. yüz yedi. yüz yedi nerede? Burası. Tamam. Ne yazıyor burada? Personel için not: hazır elinizdeymişken bahçedeki yaprakları da süpürdüğünüzden emin olun. Ondan sonra şömineye dönebilirsiniz. Ulan bak ben buraya iş yapmaya gelmedim ha. Karımın peşindeyim ben, karımın. Aptal saptal işler vermeyin bana. Şaşırdım mı? Şaşırmadım. Senin o vuruştan sonra zaten hayatta kalma ihtimalin bile yok. Sen ne anlatıyorsun? Şimdi buraya geldik. Babacım burada bizi ne bekliyor? Böyle sakince bir bakalım etrafa usulca. Burada belli ki bir şey yok. Bizim işimiz dışarıda. Ha dur lan. Ha burası orası değil. Tamam. Okey. Ayak ayak üstüne atmış pezevenk. Orada ne var? Artık paranoya oldu. Güzel. Oturun oturduğunuz. Oğlum bunlar ayağa kalktı. Ayağa kalkıyorsunuz. Oğlum ölüyorsunuz, ölmüyor. Kurtulamıyorum sizden ya. Bu ne? Şömine anahtarı, tamam. Bulduk. Burada bir şey var, alamıyorum onu. Daha ne kadar saçma bir şeyle karşı karşıya gelebiliriz. Burada bir şey gösteriyor. Tamam, onu da alalım, çok iyi. Yine başımız derde girdi.
God damn it.
Lan sen... Dur bekle bekle bekle. Halı sen... Sen kimlerdensin ya? Nedir bu öfke, bu kim? Bak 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 bak.
Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah, tövbe haşa. Senin kafanı... Tövbe oğlum tövbe. Bu ne oğlum? O hani var ya demir merdivenlerin olduğu yerde, yani biz demir zeminin üzerinde gidiyorduk ya. Bunlar onlar işte. Oğlum nasıl bir şey lan bu? Bir de kadın bedeninden yapmışlar. Sen bunun kafasına bunu nasıl geçirdin lan? Yuh. Hayır sen beni nasıl görüyorsun bununla? Tövbe yarabbi tövbe. Tövbe aşağı tövbe. Yavrum işleri. İnşallah bir daha kalkmazsın. Canlar, gördüğünüz gibi bir emek var. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı lütfen ihmal etmeyin. Ve istediğiniz herhangi bir oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlarda bunu muhakkak belirtin. Cansınız. Videoya devam. Bu arada pompalı mermim de yavaş lan yavaş, anasını satayım. Ev, otel dökülüyor anasını satayım ya. Vallahi billahi dökülüyor ya. Yani şu bir şey soracağım. Şu bez olmasa şu adam şunun üzerinden atlayamıyor mu yani? Ey, dostum burada kıyım var. Bu ne lan? Boya mı? Kırmızı boya lan bu. Paint yazıyor üzerinde. Mouse'dan duvarlara boya mı attınız lan? Oo, bahsettikleri oda bu mu acaba? Ne olur ne olmaz bir bakayım dedim sağa sola. Anasını avradını satayım ya. Nerelere geldik? Demek ki bu katın böyle kapalı olmasının sebebi buymuş. Asma kilit. Asma kilidi makasla kıracağız galiba. Anladığım kadarıyla. Aa, bu sefer bak kapı açılmıyor ha. Neden? Vurduk çünkü kafasına kafasına, ondan Allah doldu beyni. Lan şu camlı yer nerede? Bir tane kitap eksik orada. O kitabı almam lazım. Hasbinallah. Neyse. Şurayı bir kaydedelim. Hem Silent Hill ikinin sonuna geldik. Şu saate kadar gelip izleyen herkese çok teşekkür ederim. YouTube hali video beğendiğiniz takdirde ka- beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyor, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala olun size zahmet. Görüşmek üzere. <coughs>